Bunlar yine arka taraftan gelecekler büyük ihtimal.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Şuradan gelecekler ya.
Enemies ahead!
Gelmiş mi?
Marked a location.
Hmm. Pusa pusa.
Marked a location.
Varsa.
Bizim adam baygın, bizim adam baygın.
İki kişi baygın o zaman. Kötü yerde bayıldım ya. Ben bittim.
Oo, onu kaldırın bana gelin. Ben burada baygın verdim.
Geldi.
Watch out! Watch out!
Yumruğa geliyor abi.
Ata, attı mı?
Geldi bu arada eve. Atamadı abi. Yumruklasana bir tane onu.
Yumrukla yumrukla, biri bana oynasın, biri bana oynasın. Baygın verdim burada. Oyna oyna bana oyna. Adamlar burayı rushladı. Gel gel. Çıkmayın adamlarla çatışmayın. Çok güzel. Salih. Aslan gel. Tam bu iki katlı ev karşıda. Bomba varsa bomba at.
Salim merdiven.
Baygın mı var onlarda? Bitirdiniz mi?
Bitirmedi.
Baydım bitirmedim.
Bitirmedi.
Tamam.
Salim Salim orada var. Kafasını gördüm ben. Helal kankam. Salim bas pompalıyla.
Yumruklayacağım.
Kanka git Rusher'ı tava. Rusher tava.
Tavala tavala.
<laughs> Helal mi? <laughs>
Lobi lobi. Gir içeri gir. Yayında tavaladık sizi de. Dede.
Kanka burada mısın Rusher? Yok abi ses açmıyor.
Yayından size ekran kaydı atacakmış Emre abi de izleyin diye de. De la de.
Emre, Emre abi yayından kayıt atmıyor, haberiniz olsun.
Nasıl tava yenilirmiş öğrensinler.
Hmm. Burada değiller abi ya.
Değiller mi ya? Keserim onların da sesini.
Ses açmıyorlar, ses açmıyorlar.